Bir ateş
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Kaan var, hoş geldin Kaan.
Ender Pearl çıktı, keskinlik demir kılıç. Diamond kılıçtan daha güçlü kılıcım var. Ben ortadayım, biliyor musun?
İyi. Ben de biraz sonra ortaya gideceğim.
Oha!
Arkadaşlar daha çok Fatih ile işte Ridvan alın.
Abi ben de varım da. Oha, neler çıktı ortadan.
Kaan arkandayım.
Arkamda sen misin?
Evet. Hop.
Oha oğlum, neler çıkıyor ortadan.
Evet oğlum.
Kim vurdu lan?
Adam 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 adam. Adamı atıyorum. Adamı atıyorum. Aldım. Lan sen mi aldın ben mi aldım?
Keskinlik. Oha! Keskinlik beşinde taş kılıcım var, 11 nokta vuruyor.
Alsana.
Ben aldım. Keskinlik birli. Abi 11 vuruyor lan kılıcım. Ne yapacağız o?
Adam aşağı attı.
Abi kılıcım 11 vuruyor. Daha güçlü değil mi?
Bilmiyorum.
11, 25 diyor. Oha, oraya nasıl?
Ender Pearl attım. Sakın gelme, tamam mı?
Ben adamın odasına mı?
Adamı öldürmeye çalışıyorum ve ölmüyor. Öldü.
Baltam.
Bu öbür adam nerede?
Diğer adam şu adada. Yol yapıyor.
Tamam, adamı atalım.
Aa. Ender Pearl atıp öldürsene mi?
Git öldür.
Atar.
Ben de Ender Pearl'ün varsa versene.
Sen öldür valla.
Tamam ver. Oğlum Ender Pearl ver. Attım.
Abi daha bir sürü kişi mi var?
Hayır oğlum, sadece 3 kişi var.
Değil mi?
Evet. Oğlum ben korkak değilim.
Ben de biliyorum.
Ve adamı attım.
Ve ikimiz.
Kanka eli salsana.
Ne?
Eli salsana.
Ne alayım?
Eli sal.
Elif.
Atla lan aşağı.
Atlama.
Tamam o zaman ben nasıl geleceğim?
Ender Pearl'ü mü salmadın?
Evet, blok koyayım mı?
Ender Pearl attım sana bak. Bende bir tane daha var.
Tamam hadi ortaya gidelim kapışak. Tamam. 3 2 1 go.
<laughs>
Go. Öldün mü lan? Öldü mü diyecektim. Lan öl artık. Ölsene. Öl lan, öl artık. Öl artık.
Oha, yine misin lan sen?
Ya iyileyim, videoda bakarsın. Lan.
Abi sen neden ölmüyorsun? Abi.
Ya abi. Abi GG.
Abi sen neden ölmüyorsun ya? Sen.
3,5 kalbim var. İkinci partta görüşürüz. İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ikinci partta cake'teyiz arkadaşlar. Cake. Sadece cake. Aza yarım dilim. Benim bütün dilim. Za za.
Aslında arkadaşlar.
Oba. Abo. Oba.
Ender Pearl çıkmadı.
Abi zıplama desteği var.
Benim de var.
Ama o çok kötü bir şey. Bana göre.
Neden? Aynen. O yol yapmada sıkıntı.
Abi blok lan olacaksın.
Ha, ben ortaya doğru yol yapıyorum.
Abi adam kaçıyor ya. Kaçmasana.
Ben ortaya doğru yol... Oo, sen de mi ortadasın?
Evet oğlum, adamla kapışıyorum.
Aa, ben de geldim. Oha, lag var.
Golden Apple yesem mi?
Oha, lag var. Oha. Lan bana ne oldu?
Özür dilerim. Ölmedin değil mi?
Yok. Hayır.
Oğlum manyak lag var.
Abi. Abi. Abi.
Öldürdüm. Öldüm. Kanka alırsın.
Abi kimse yok ki.
Aldım. Alamadım. Hadi video bitecek. Hadi hadi alırsın Kaan. Alırsın. GG.
Kazandın mı?
Evet aldın.
Oo yeah.
Arkadaşlar üçüncü partta görüşürüz. Üçüncü parttan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoyu kazanırsak da kazanamazsak da atacağım yani. İlk partı ben attım. Yani ilk partı ben kazandım. İkinci partı o kazandı. Acaba üçüncü partı kim kazanacak? Kazanamayabiliriz yani.
Pearl kitini aldım.
Atacağım yani. Eşitsizlik olmasın yani.
Abi ben Ender Pearl kitini aldım.
Tamam. Valla ben de aldım. Aynen Ender Pearl kiti güzel. Abi almamışım.
Abi ben full diamond setim.
Ben öyle bir şey değilim. Ve ben öleceğim bence.
Ve diamond kılıcım var.
Abi inşallah bundan Ender Pearl falan çıkar.
Abi ben şu an full diamond.
Yes be, Ender Pearl çıktı. Vır zıvır. Bakalım, tamam tavşan.
Diamond kılıcım ne diyorsun? Full diamond'ım diyor.
Tamam, ben bir şey demedim ki.
Ben mi? Kilman diye bir adam varmış benim gibi.
Tam Golden Apple'ı da ters bir
Alırsın adamı.
Abi ben sözüm Adam Adam düştü salak.
Yardım etmeye geleyim mi? Geldim. Arkandan adam var. Arkandan adam geliyor. Arkandan iki adamı kestim.
Helal.
Aa, diamond stick var orada. Aynen bende de diamond stick varmış. Bu
Ha sen de mi full'daymışsın?
ne?
Sen de mi full'daymışsın?
Ay neredeyse yani.
Abi bu chest buradan hiç yağ çıkmıyor ki.
Oğlum yay çıktığında da sonsuzluk veriyor ama.
Ama bir tane bile çıkmadı. Olsun bunlar kolay ya. Yağ çıkmıyor burada.
Abi adamı attım. Havuçlu Bey.
Ben yağ çekmiyorum.
Havuçlu Bey herhalde Türk. Bilmiyorum. Nerede lan?
Abi sen buna mı
Aa adam orada.
Nerede?
Adamı atamadım. Adamın yanına gideyim mi? Aa düşürdüm lan. Helal.
Evet.
Öbür adam nerede?
Aa orada.
Nerede?
Bak şurada.
Ben seni görmüyorum ha, tamam oradaymış. Düşürsün adamı. Gideyim lan adamın yanına. Bekle ama. Oğlum adam alabilir ama beni.
Aynen aşağı atma avantajı var. Gelmiyor, gelmeyeceğim bu. Siz yol yapın.
Gideyim lan.
Ölürsün.
Chest'e bakarken öldürdüm adamı.
Yağ çıktı mı?
Oğlum yayın yapacağım lan.
Abi bak yol yaptım ben şimdi.
Sıkıntı yok.
Ben mesela hadi.
Lan abi kendi kendime.
Hadi vs hazır mısın?
Hayır oğlum iki. Ha tamam. Ya da atlayak mı lan?
Hadi başla.
Dur lan sen neredesin?
Hadi başla da.
Dur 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 dur. Gol yapayım. 3, 2, 1 başla. Za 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 za.
Ha?
Za.
Hadi hadi arkadaşlar.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Skywars bölümü gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bye.